Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu tarz videolarımızın daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce biliyorsunuz ki Acun Ilıcalı'ya son zamanlarda gelen tehdit ve saldırı mesajları için Acun Ilıcalı'ya desteklerimizi, yanında olduğumuzu göstermiş oluruz. Videomuza geçecek olursak biliyorsunuz ki ilk aday Batuhan olmuştu. İkinci aday Aleyna oldu ve üçüncü aday Berkay'ın söylemesiyle Ayşe olmuştu arkadaşlar. Sizin desteklediğiniz yarışmacı kim? Kimin şampiyon olmasını istiyorsunuz? Yorum kısmında yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz 3 aday vardı. Batuhan, Aleyna, Ayşe ve elenen isim Ayşe oluyor arkadaşlar. Ayşe oldu.
Evet arkadaşlar, elenen isim Batuhan oldu. Herkesi şaşırttı. Herkes üzülmüş durumda. Hiç kimse böyle bir elenmeyi beklemiyordu. Çünkü Batuhan'ın olacağını hiç kimse düşünmüyordu. Daha doğrusu genel olarak anket sonuçları Ayşe'yi gösteriyordu. Ve elenen Batuhan olmuş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.